Güllaçın malzemelerini sayalım mı o zaman?
Tamam, sayalım.
Ee, şöyle bakalım.
Tamam. Şey, blender'ı burada mı kullanıyorum?
Burada kullanacağım, bu tarafa alıp kullanacağım.
Tamam.
Evet, burada efendim. Şöyle söyleyeyim senin tarifin güllaç.
Tamam. Ee, bir paket güllaçımız var. dört yüz gram toz şekerimiz var. iki litre sütümüz var. Bir paket vanilya ve ceviz içi kullanacağız.
Güllaç yaparken hamuru da kendileri yapabilir mi izleyicilerimiz?
Şöyle kendileri yapabilirler.
Hı.
Ee, nişasta hamurudur bu.
Hı hı.
Nişasta, su ve undan yapılır.
Evet.
Ee, kızartılarak yapılır ama zahmetlidir.
Hı hı.
O yüzden böyle hazır ürün almayı her zaman tercih ediyoruz.
Şimdi biliyorsunuz sunum ağırlıklı gidiyor sosyal medya. Bunu gül şeklinde saranlar var. Gül böreği şeklinde, böyle rulo şeklinde, sigara böreği şeklinde birçok e, şekilde sarıyorlar.
Evet. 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 Evet.
Onlar da güzel oluyor, farklı bir sunum. Hatta e, ben şöyle bir fikir olsun diye söylüyorum.
Kesinlikle.
Meyveli olarak e, hazırlamıştım geçen Ramazan'da. Çok da e, talep görmüştü. E, şey kıvamını da, sütlü kıvamını da muhallebi olarak yapmıştım.
Hı hı. Çok güzel bir fikir.
Aynen, muhallebi, meyve ve e, yoğun bir kıvamla ilerleyen günlerde yapalım efendim.
Hı hı.
Meyveli, muhallebili bir sütlaç tarifi de gelsin. Bugün Duygu'nun tarifiyle ilerliyoruz. Tenceremizi koyduk.
Tamam. Hemen sütümüzü alalım.
Vereyim tatlım.
Teşekkür ederim.
Buyur canım benim. Sütü bu aşamada iyice ısıtmak mı gerekiyor? Bunu da püf noktalarını alırsak Duygu Hanım.
Şimdi e, güllaç yaprakları nişasta bazlı olduğu için e, çok süt ve şeker çekecek.
Hı hı.
Bunun için kaynamış olması e, bizim avantajımıza.
Hı hı. Oturmamış gözümüz aman. Şöyle.
Sıkıntı olmasın. Ben şöyle tutarsam. Evet.
Evet, şunu da şöyle alayım hatta şu tarafa. Bizim ekran başına güzel bir görüntü gönderelim.
Evet. Şöyle.
Şöyle çanları da şöyle alalım. Evet efendim. Sütümüzü tenceremize aldık. Tamam.
İyice kaynatacağız.
Hı hı.
Kaynadıktan sonra tek tek yapraklarımızı ıslayacağız ve daha sonra iç malzememize gireceğiz.
Şekeri sütle.
Şekerimi de bu arada sütüme ekliyorum.
Evet.
Şeker oranı biraz çok gelebilir ama nişasta bazlı bir hamura e, koyacağımız için evet şeker oranı çok dengeli olacak.
Bence tam kıvamında olacaktır.
Verir misin?
Sen zahmet etme.
Rica ederim.
Çok yormuyorum konumu efendim. Sadece bütün yemekleri ona yaptırdım. <laughs>
<laughs> Ya rica ederim, olur mu? <laughs> Severek yapıyorum.
Efendim, e, Duygu'mun tarifiyle devam edeceğiz. E, görmüş olduğunuz gibi şekeri, sütü koyduk. Evet, Duygucuğumuz da güzelce şerbetini hazırladı. Şimdi ne yapıyoruz Duygu?
Şimdi e, güllaçlarımızı ıslamaya başlayalım. Sütümün altını artık kapatıyorum. Bu kadar kaynaması benim için yeterli olacak.
Evet, şöyle ekmekleri de ekrana göre dizeyim. Evet, şimdi daha güzel gözüktü. Evet.
Şimdi ilk yaprağımı alıyorum.
Arife dedim dedim durdu.
Kırmayacağım.
Olsun, sen Ramazan heyecanıyla yaptın.
Ramazan heyecanıyla. Ben hep yarını birinci gün diye aklımda.
Ramazan heyecanı diyelim gerçekten.
Vallahi bak. Yo yo, heyecan değil. Ben hep böyle yani bir aydır salı günü ben birinci gün tutacağım diye.
Olsun Nermin'cim, biz zaten yarın oruçluyuz.
Evet. Allah izin. Aa, şey koymadık ama içine, vanilyasını.
Vanilyasını atalım.
Ben de cevizini doğrayayım.
Aa, evet, onu gözden kaçırmışız.
Vanilyayı son aşamada koyuyoruz ki o aroması daha güzel çıksın.
Evet.
Ben de bu domatesleri buraya alayım mı?
Onu ben şimdi çekerim Serpilciğim.
Ya da dursun biraz daha.
Kamera aynen dağılmasın bence. Şöyle bakın ne güzel ıslattı, içine oturttu yavaş yavaş.
Şunları alayım.
Şimdi biraz dişe gelsin istiyoruz. O yüzden cevizleri rondodan geçirmedik.
Evet, ilk yaprağımı böyle kaseme oturttuktan sonra ikinci yaprağımı hemen üstüne kapayacağım. Yine kenardan başlıyorum.
Bakın efendim, hiç kırmıyoruz. Bu çok güzel bir püf noktası.
Evet.
Hiç kırmadan ıslata ıslata e, güllaç yaprağımızı içeriye doğru itiyor Duygucuğum. Vallahi becerikli. Gerçekten becerikli. Yaşıt da sayılırmışız. seksenlerin çocukları.
Evet. <laughs>
Ben de bir yaş büyüğüm Nermin.
Vallahi. Ya hep bir yaş diyor. Sen iki yaş küçüksün benden.
Hayır.
Hala diyor bir yaş büyüdüğünü olduğunu mu iddia ediyor diyor.
Evet Nermin, bunu sen biliyorsun. Niye söylemiyorsun?
Küçük, küçük dedim ben işte. İki yaş küçük.
Tabii. Yok, ikinizden de bir yaş büyüğüm Duygu.
Evet, üçüncü yaprağımı giriyorum.
Ha, kabul ediyorum büyük olduğunu, tamam.
Tabii bir yaş ama.
Evet efendim, cevizleri böyle minik minik bakın şekillendirdik. Dişe gelir vaziyette. Kaç katta bir iç malzemesi koyacağız Duygucuğum?
Ben iç malzemeyi tek kat koyacağım.
Tamam.
Onun için dört kat alta, üç kat da üstüne koyacağım.
He, dört kat zeminde kullanacağız efendim.
Evet.
Üç katta üst katında kullanacağız.
Evet.
Bakın hiç kırmıyoruz. Hani kırıyoruz, dökülüyor, ziyan oluyor. Bak hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Bütün bir şekilde hem de daha böyle havalı oluyor.
Evet.
Kabartarak yapıyor. Aa, çok güzel. Püf noktası çok iyi. Şimdi koyayım mı cevizi?
Evet. Koyalım isterseniz.
Tamam. Aman ya Rabbim.
Evet.
Hiç malzemeden acımıyoruz. Bol bol efendim.
Çok güzel oldu.
Ramazan'ı karşılayacağız. Yarın inşallah Arife'ymiş. Arife gününe yakışır bir tatlı. Şöyle her yere gezdiriyoruz.
Oh, mis gibi.
Benim için bugün Arife oldu. Az.
Olsun. Biz kabul ettik tabii.
Aldık verdik diyorsun.
Ha, vallahi.
Tamam. Evet efendim. Şimdi bu arada e, ben bir konuya da değinmek istiyorum sevgili izleyicilerim.
Hemen katıma devam ediyorum.
Biliyorsunuz ki pandemi gerçekten her evi salladı. Gerçekten evine ekmek alamayanlar var, pazara çarşıya çıkamayanlar var. Bu ay özellikle e, karşılıklı Birbirini idare etme ayı diyorum efendim.
Paylaşacağız.
Çevrenize bakacaksınız. İhtiyacı olanlar mutlaka e, bu ihtiyaç sahiplerini bulup evlerine erzak, paket az da olsa efendim, gönlünüzden ne koparsa, az veren candan, çok veren maldan demişler efendim.
Kesinlikle.
E, tam tersi miydi o? Çok veren maldan.
Yok yok doğru doğru doğru.
Doğru söyledim. Yani o yüzden ne diyoruz efendim? Bu ayı değerlendiriyoruz. Bol bol zekat, bol bol fitre. Yani çok zor durumdayız. Ancak birlik olarak bu günleri atlatabileceğiz. Ben özellikle bunu burada değinmek istedim. Çünkü herkesin evinde bu güzellikler pişsin. Biz biliyorsunuz komşusu açken yani biz tok yatarsak olmaz. Gerçekten olmaz. Bunu da burada bir hassasiyetim olarak dile getirmek istedim. Ben elimden geldiğince yardımcı olacağım. Çevremde, gözümde olanlar var. Sizler de dediğim gibi olanı zaten götürmenin bir anlamı yok. Olmayanın mutfağını şenlendirmek gerekiyor. Nacizane bunu dile getirmek istedim. Umarım e, vesile olmuşumdur diye düşünüyorum. Evet, güllacımız hazırlanıyor. Harika, harika.
Son katımı kapatacağım.
Tamam Duygucuğum, sonuncusunu da verelim. Bunları kaldırabiliriz.
Evet.
Harikasın. Şimdi efendim ben de buradan domatesleri alayım mı? Alayım.
Ben de şu ekmekleri şu tarafa.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman ya Rabbim sen nasıl güzel bir nimetsin. MasterChef'ten çıkma olduğu için böyle güzel sunumlar bekliyoruz senden.
Yani güllaçta <laughs> çok yaratıcı olamıyorum.
Ne, ne, ne yapabilirim Nermin Gül? Kendine gel. <laughs> Ay.
<laughs> Güllaçta çok yaratıcı olamıyorum. Bunun için özür diliyorum.
Evet. Ya estağfurullah, problem değil.
Şunu da verdim sana.
Ya bizim fıstığımız da mı yok, üstüne atıverelim biraz.
Var var.
Ha getir. <laughs> Fıstığı ne yapıyorduk? Kekleri pişiriyorduk. Öyle hazırlıyorduk mesela, fıstık görüntüsü yaratmak istiyorsanız ve alamıyorsanız efendim. Öyle bir şey yapabilirsiniz. Değil mi Serpil?
Duygucuğum idareli kullan canım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi idareli de deyince
İdareli.
Korktum.
Tabii idareli.
<laughs> korktum.
Duygu idareli dedi bana bu. Aa!
Korktum.
Ay o bizim beş günlük şeyimizi kullandı. Kıza bak bol bol.
Koy kız koy, mis mis.
Devir tasarruf devri yavrum.
<laughs> İdareli. Şuraya da koy tatlım. Sen koy koy boş.
Çıplak kalmasın ya. Şuraları kapatalım.
Dök dök. Bol bol dök.
Yüksel diyor ki ocağıma incir ağacı diktiniz diyor.
Tabii ben söylüyorum Yüksel Bey beni dinlemiyorlar.
Ama renklendi mi?
Evet.
Renklendi.
Güzel oldu.
Aynen öyle. Tamam, yeterli.
Tamam.
Tamam Duygu yani yeter.
Gayet şık.
Bak şimdi annesi.
<laughs> Güzel. Şöyle ortalayayım ekranı da. Heh, evet. Vallahi efsane gözüküyor. Çok güzel oldu.
Ay. Şuradan ben bir bıçakla şey vereyim size.
Bugün masa için sabırsızlanıyorum efendim. Ekmeklerimizi koyduk, çorbamızı koyduk efendim. Domates hazır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.